Evet, bu tabloda acaba size ne anlatacağım merak ediyor olabilirsiniz. Evet, başlıkta da belirtildiği üzere size aslında mutluluğun ne olduğunu, mutsuzluğun ne olduğunu bu hayat eğrisiyle anlatmak isteyeceğim bugün. Şurayı zaman olarak düşünün, tamam mı? İşte bir ay, 3 ay, bir yıl, 3 yıl gibi herhangi bir süren bir zaman dilimi. Şurayı da mutluluğun derecesi olarak düşünün. Şimdi hayatta hep mutlu olma isteğimiz var ya, aslında her zaman mutlu değiliz. Nerelerde mutluyuz biliyor musunuz? Zaman geçiyor. İşte ilkokul, ortaokul, lise, bazen mutlu oluyoruz, çıkıyoruz, bir şeyler yapıyoruz değil mi? İşte 2 birim mutlu olduk, 4 birim mutlu olduk ya da mutlu başladık şöyle gitti, hiç fark etmez. Zaman geçti ve bizim mutluluğa gittiğimiz, düştüğümüz, mutluluğa gittiğimiz, düştüğümüz zamanlar var ya, aslında sen şurada mutlusun. Şuraya doğru yukarı bir ivme oluştuğunda mutlusun. Yani mutluluğa doğru giden bir yolda. Düşün. Sen bir gece organizasyonuna gideceksin. Gidene kadar ve eğlence bitene kadar mutlusun değil mi? Hatta eğlence ortasında şurada aman şu an çok mutluyum ama ya kötü bir şey olursa, ya huzurum bozulursa, ya mutluluğum bozulursa diye bir boşluk hissin olmuyor mu? Hatta şuralarda da dediğim gibi boşluk hislerin olabilir. Yani şuraya çıkarken mutlusun. Şurada aman mutsuz olur muyum diye boşluk hissin olabilir. Çünkü tepede olmak da bir aşağı bakmaman gerekiyor ya. Şuraya doğru indiğinde de mutsuz olabilirsin. Yani mutsuzluğumuz da aa derecem düşüyor, aa derecem düşüyor. Yani mutluluk derecen düşerken mutsuz hissediyorsun. Mutluluk derecen yükselirken mutlu hissediyorsun. Yani mutluluk da mutsuzluk da bir süreç. Halbuki baktığında hayatta şuradan şuraya geldin. Mutlu olabilirsin. Değil mi? Mutlu olman lazım. Nereye geldin? Ama hayır, işte burada yine boşluk oluşuyor. O yüzden sen yine mutsuz olacaksın, yine mutlu olacaksın. Ama totalinde halbuki edindiğin mutluluklar artıyor olabilir. Buna dikkat et derim. Düşüşlerde lütfen korkma. Yine çıkacaksın, yine düşeceksin. Hayat bu.